Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin yirmi bir model Skoda Octavia arkadaşlar. Aracımıza yaptığımız uygulamalar ise öncelikli olarak aracın kendi orijinal ön park sensörünü taktık ve aracımıza geri kamera uygulaması yaptık arkadaşlar. Öncelikli olarak park sensörümüzü gösteriyorum. Ve engelimizi koyalım. Gel Süleyman. Arkadaşlar yaptığımız, taktığımız ürünlerin hepsi orijinal ve hiçbir şekilde aracın garantisini bozmuyor. Bakın arkadaşlar, normalde aracımızda ön park sensörü mevcut değil. Sağa ve sola dönüşlerde dinamik çizgilerimiz aktif, aktif. Ve aracımızda e, geri kamera yoktu arkadaşlar. Önce bagajdaki kamerayı göster.
Numara çıkartamıyor.
Arkadaşlar aracımızı geri vitese taktığımız anda bakın, kapıyı kapat. Geri kameramız aktif durumda ve aynı şekilde sağa ve sola dönüşlerde dinamik çizgilerimiz de aktif arkadaşlar. Şöyle tekrar ön park sensörünü deneyelim. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi park sensörlerimiz birebir ve aracın hiçbir şekilde orijinalliği bozulmuyor. Kullandığımız ürünler birebir. Fabrikasyon standartları uyguluyoruz arkadaşlar. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.